Evet değerli dostlar, Tarihten Notlar yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Tarihten Notlar bölümünde sizlerin de takdir buyurduğu üzere daha önceki bölümlerimizde olduğu gibi Türk tarihinin önemli olayları hakkında sizlerle buradan istişarelerde bulunuyoruz, değerlendirmelerde bulunuyoruz, yorumlarda bulunuyoruz. Dilimiz döndüğünce sizlere tarihimizin güzellikleriyle ilgili bilgiler aktarmak istiyoruz. Hedefimiz bu. Bu çerçevede ciddi anlamda yoğun bir çaba sarf ediyoruz. Öbür taraftan depremin üzerinden aşağı yukarı on ayı geçti artık ve bu deprem sürecinde şehrimizde tarihi değeri olan kültürel varlıklarında da ciddi kayıplar yaşandı. Bu tarihi değeri olan kültür varlığı yapıların artık yavaş yavaş gün yüzüne çıkmasını umut ediyoruz. Bunların gerek Vakıflar Genel Müdürlüğü, gerek Kültür Bakanlığı, gerekse mevcut bağımsız vakıf varsa vakfı tarafından yapılmasını arzu ediyoruz. Şehrimizde yaşanan bu iki deprem, yani altı Şubat iki bin yirmi üç Pazarcık ve Elbistan merkezli Kahramanmaraş depremleri hakikaten tarihte eşine pek rastlanılan bir deprem durumu değil. Maalesef böylesine büyük bir yıkımın kolay kolay toparlanması da mümkün olmuyor. Biz tabii olumsuzluklar üzerine odaklanamayız. Muhakkak yeni, geleceğe dönük, önümüze bakarak işler yapmamız gerekir. Ve yine yedi Aralık, sekiz Aralık, dokuz Aralık neyse bu tarihlerde hala gündemimiz iki ayı geçkindir. Katliamlar yapan, Filistin'de katliamlar yapan İsrail. Çocuk katili İsrail. Altını net olarak çiziyoruz. Net olarak söylüyoruz. Eğmeden, bükmeden. İsrail bir terör devletidir ve çocuk katilidir. Filistin meselesi daha önce de söylediğimiz gibi, daha önce de söylediğimiz gibi Filistin meselesi sadece Arap-Yahudi savaşı değildir.
Arap-İsrail Devleti Savaşı değildir. Sadece Müslüman Yahudi Savaşı da değildir. İsrail meselesi bir insanlık meselesidir. En üst tepeden bakarak olayı değerlendirmemiz gerekiyor. Öbür taraftan Türk'ün Filistin'deki mücadelesinin başka başka pencereleri vardır. Elbette İsrail'in Batı'nın gücünü arkasına alarak buralarda katliam yapmasını kabul etmemiz mümkün değil. Öbür taraftan bir Müslüman olarak buna göz yummamız da mümkün değil. Ama bir başka pencereden baktığımızda Filistin toprakları bundan yüz yıl önce ecdadımızın kontrolündeydi. Yani bizimdi. Yani en az dört yüz yıl Türk egemenliği altında yaşamış bu beldelerde şehitlerimizin aziz hatıraları bulunmaktadır. Mezarlarımız oradadır. Sultan Alaaddevle Bozkurt Bey ve daha sonraki Osmanlı padişahları zamanında ve keza Memlükler zamanında ve yine Eyyubiler zamanında Kudüs ve çevresinde yapılan Türklere ait, altını özellikle çiziyorum Türk kelimesinin, Türklere ait tarihi eserler, tarihi yapılar, vakıflar, o bölgeye ait tapu kayıtları o bölgenin Türksüz olmayacağının işaretidir. Türk deyince bazılarının kudurduğunu, bazılarının rahatsız olduğunu biliyoruz. Bunun için sadece Araplar veya Yahudiler değil, içimizdeki bazılarının bile bu durumdan rahatsız olduğunun farkındayız. Ama sevseniz de sevmeseniz de, kabul etseniz de etmeseniz de hakikat değişmez. Türk'ün Kudüs toprağında, Türk'ün Orta Doğu'daki varlığı bir oldu bittiyle, bundan yüz yıl önce sırttan vuranlar, yandan vuranlar, işbirliği halinde olanlar bir şekilde Batı'nın tekniği ve silahıyla Türk'ü o coğrafyadan çıkarlar. Kan ve gözyaşı bir türlü durmuyor orada. Onların huzurunu sağlayacak yine Türk'tür. Bundan, bu cümlelerimden rahatsızlık olanlar, rahatsızlığı olanlar elbette Türk'e düşman olanlardır. Türk'ün oradaki manevi liderliğini, oradaki hükümranlığını, oradaki gücünü görmezden gelen, görmek istemeyen kişilerdir. Kıymetli dostlar, tabii ki Filistin meselesi önemli. Ama bu hafta mezun olduğum okula, İbrahim Çalık Lisesi'ne, İbrahim Çalık Anadolu Lisesi'ne davet edildim. Başta okul müdürümüz Hulusi Bey olmak üzere oradaki Ali Boz Hocam ve diğer hoca arkadaşların daveti üzerine öğrencilerimizle bir araya geldik. Mezun olduğum okulda konferans vermek benim için hakikaten Allah'a şükredilmesi gereken önemli bir meseledir. Rabbime binlerce şükür olsun ki ne kadar şükretsek azdır. Kendi mezun olduğumuz sıralarda geldik, o sıralarda konuşma yapar hale geldik. Tabii burada bu başarının arkasında öğretmenlerimin yadsınamaz çok büyük emekleri vardır. Kendilerine teşekkür ederiz. Orada bir öğrencimiz Çok güzel bir şekilde net bir soru sordu. Soru şuydu. Efendim, Filistin meselesine ne düşünüyorsunuz? Filistin meselesini sorusunu cevaplandırırken Doğu Türkistan'da cevap, düşünerek cevaplandırmanızı istiyoruz. Neden Filistin'de İsrail malları Filistin meselesinde boykot edilirken Çin malları boykot edilmiyor? Tabii öğrenci kardeşim orada bilmiyor ki bu hafta içerisinde Çin'den gelen bir iş heyeti maalesef Maraş'ta valilikte ağırlandı, karşılandı. Bunu bilmiyor. Maalesef. Uluslararası ilişkilerde, dünya konjektöründe güçlüyseniz, kardeşimize verdiğimiz cevap tabii ki daha onun anlayabileceği dildeydi. Daha güçlüyseniz, varsanız, ekonomik gücünüz varsa, bağımsızlığınız ekonomik anlamda varsa dünyanın süper güçlerinden birisi siz olursunuz. Bu durumda ne İsrail Filistin'de katliam yapabilir, ne Doğu Türkistan'da Çin katliam yapabilir. Öğrencimizin sorusu, oradaki mesele ben samimiyet meselesi olarak görüyorum. Hakikaten soruyu buradan da tekrar düzeltecek olursak, Filistin'deki dava, İslam davası Doğu Türkistan'daki ne davasıdır? Filistin'de yapılan katliamdır. Bunu peşinen kabul ettik, kabul ediyoruz ve buna karşı da en üst seviyeden ülkemizi idare eden siyasetçilerimizden, devlet büyüklerimizden beklentilerimizi her fırsatta dile getiriyoruz. Ama aynı şeyi Doğu Türkistan için düşünmeyen arkadaşlara gelince insan bir taraftan da düşünmeden edemiyor. Bu samimiyetsizliği göz ardı edemiyoruz. Doğu Türkistan'da bizim, Filistin'de bizim, Katar'da, Sudan'da veya Malezya'da, Endonezya'da fark etmez, Fas'ta, Tunus'ta veya Avrupa'nın tam ortasında bir Müslüman hedef alındığında Türk bundan rahatsızlık duyar. Ama bekleriz ki bir Türk de haksızlığa uğradığında, üstüne üstlük Müslüman bir Türk de haksızlığa uğradığında Müslüman kardeşlerimizin samimiyetlerini görelim, gerçekten samimi olduklarını anlayalım. Bakın konumuz yeni vatan tanımlaması. Artık dünya konjektürü değişiyor. Yeni düzen vatan tanımlamalarını değiştiriyor. Bir üst kimlik, kimlikles, kimsi, kimliksizleştirme politikası adına, kimliksizleştirme politikası adına dünyanın tüm ulus devletleriyle oynamaya başladılar. Dünyadaki bağımsızlık mücadelesi veren veya bağımsız kalabilme mücadelesi veren devletlere karşı her türlü hile ve desiseye başvurur hale geldiler.
Okumayan, sorgulamayan, araştırmayan, merak etmeyen, kendisine verileni tüketen, sadece tüketen, bu para nereden geldi, bu güç nereden geldi, bu makam nereden geldi sorularını sormaksızın ben de bunu zaten hak ediyordum kafasıyla yetişen bir topluluk meydana getiriliyor. Bu sadece Türkiye'de değil. Bu aynı zamanda Avrupa'da da böyle. Dünyanın çeşitli yerlerinde de bu şekilde devam ediyor. Yani bir derin yapı var ve bu derin yapı dünyayı kendi ekseni etrafında kimliksiz, kişiliksiz, dinsiz, mümkünse kendisinin sunduğu bir dine inanacak bir yapı planlanıyor. Bunun içerisinde Arap çocukları, Türk çocukları, Kürt çocukları, Alman çocukları, Macar çocukları fark etmez. Mesele üretiyor mu, bilgiye vakıf mı, bilginin kölesi mi? Bu ayrımda olmak. Tabii bunlar üst perdeler. Bunları biz şimdi ne kadar söylesek komplo teorisi gibi algılanır. Ama yaptığımız okumalar buraya doğru gidiyor. Yaptığımız okumalar bir Amerikalı bir firma, Amerikanısını Amerikalı olarak da tanıtmıyor. Bir firma, Amerika'da kurulmuş bir firma. Öyle dersek daha iyi olur. Çünkü ona göre Amerikan vatandaşları sömürge elemanı, Türk vatandaşları sömürge. Dünyada kaç milyon veya kaç milyar ürün sattığına bakıyor. Bu ürünle beraber bunun yan ürünlerini satmayı ve bu yan ürünlerle beraber de insanları eğer duygusal bir bağ sağlayabilirse kontrol altına almayı. Gıdada bu böyledir, sanayide böyledir, silahta böyledir, eğitimde böyledir, her alanda. Buna rağmen yerli kalmak, milli kalmak anlamında mücadele eden ülkeler de vardır. Bu düzene karşı ayakta kalabilme mücadelesi veren ülkeler, milletler de vardır. Dillerine sahip çıkan, yerelde üretim yapan, ulusal çapta ya da uluslararası çapta bilim üreterek, teknoloji üreterek, kendisi dışarı bağımsız, bağımlı kalmaksızın, yani tam bağımsız bir yapıya kavuşmak için mücadele veren topluluklar, milletler ve devletler de vardır. Yani elbette tek dünya devleti kurmak isteyenler olduğu gibi onların karşısında bu düzeni gören, bu düzene karşı da kendi toplumunu bu bataklıktan sıyırmaya çalışan L G B T tuzağından, dinsizlik tuzağından, deizm tuzağından veya milliyetsizlik tuzağından kurtarmak isteyen yapılar da var. Çünkü her şey düşman olabilmesi için onun karşısında da bir güç olmalı. Yani her şey zıttıyla bir şekilde ayakta kalıyor. Peki Türkiye ne yapmalıdır? Türkiye yanı başındaki savaşlarla uğraşıyor.
Türkiye yakın tarihe kadar konuşmadığı konuları konuşur hale geldi. Çünkü tehdit her geçen gün yaklaşıyor. İddia ediyoruz ki, iddia ediyoruz ki İsrail'in hedefi sadece Gazze değildir. İsrail'in hedefi Gazze'den sonra Türkiye'dir, Kıbrıs'tır. İsrail'le beraber İsrail'in bu yapısına ses çıkarmayan Arap topluluklarının, Arap devletlerinin de hedefi Türkiye'dir. İsrail'e karşı Hamas'ı masa, maşa olarak kullanan İran'ın da hedefinde Türkiye vardır. Bu söylediklerim bazı İrancı arkadaşların, tahrirci ya da Tarhancı, Tahrancı arkadaşların hoşuna gitmeyebilir. Veya geleceğini Erbil sokaklarında gören, onun hayalini kuranlar, onun hayalini kuranlar da elbette bu söylediklerimden hoşnut olmayabilir ama bizim de kendimizce bir planımız, bir programımız var. En başta da Allah'ın bu mazlum millete, masum millete, kendi davasına her dönem sıkı sıkıya sarılmış olan bu Türk milletine karşı, ona karşı güzel, muhakkak planları vardır. Bunları da biliyoruz. Peki neler konuşulur hale geldi? Şuradan on on beş yıl öncesine kadar sadece yedi yüz bin, yedi yüz elli bin, yedi yüz altmış bin kilometre karelik bir sahayı konuşuyorduk. Edirne'den Hakkari'ye, Ardahan'dan İzmir'e, her neyse artık. Sinop'tan Hatay ucuna, Antalya limanından Trabzon limanına. Bu alanları konuşuyorduk. Vatan tanımlamamız buydu. Çünkü sınırı böyle çizmiştik. Fakat sonradan sonraya gerek yeraltı kaynaklarının dağılımı, gerek uluslararası ticaret, gerekse kara sularının önemi bizi farklı bir noktaya taşıdı. Ve artık Türkiye Cumhuriyeti sadece o yedi yüz elli bin, yedi yüz altmış bin kilometre karelik alan değil, bir o kadar daha neredeyse sahip olduğu ama farkında olmadığı dört yüz altmış bin kilometre karelik bir mavi vatandan bahsediyoruz. Bu vatanın da derdine düşmek mecburiyetindeydi. Kara sularında varlığını göstermek mecburiyetindeydi. Sadece deniz ticareti değil artık, sadece balıkçılık değil mesela artık, tam manasıyla bir strateji, stratejik adım. Mavi vatan. dört yüz altmış bin kilometre karelik bir alandan bahsediyoruz. Türkiye'nin kara topraklarının dışındaki deniz topraklarından, deniz alanından bahsediyoruz. Deniz alanı dersek daha iyi olur, toprak yanlış olur. Buralarda istediğiniz gibi ticaretinizi de yaparsınız, doğalgaz araştırmalarınızı yaparsınız ve sınırlarınız buradan başlıyor düşmanlarla veya komşularınızla. Sınırlarınız mavi vatanla başlıyor. Yani vatanın tanımı artık değişti. Sadece toprak değil, su da bizim vatanımız. Daha da ileri gitti. Yakın tarihte T R T'de dizisi yapılacak. Türk Hava Kuvvetleri tarafından finanse edilen ya da işte Savunma Milli Savunma Bakanlığı tarafından finanse edilen Ve Türk havacılığı ile ilgili önemli detayların da anlatılacağı, izletileceği bir dizi yapılmakta. Bu da bize şunu gösteriyor. Demek ki bizim bir de hava vatanımız var. Hava vatanımız. Bu önemli. O zaman vatan tanımı artık değişti, üçe çıktı. Bir, kara vatan. İki, mavi vatan, denizlerimiz. Üç, hava vatan. Hava vatan, kara ve deniz vatanlarımızın birleşiminden meydana geliyor. Takriben bir milyon kilometreyi, bir milyon yüz bin kilometreyi bulan bir alandan bahsediyoruz. Bunu nasıl anlıyoruz? Nasıl anlamalıyız? Bunu şöyle değerlendirmeliyiz kıymetli dostlar. Düşman size karadan gelebilir, havadan gelebilir, denizden gelebilir. Dolayısıyla bu üç alanla ilgili muazzam çalışmalar yapmak zorundayız. Bu üç alanla ilgili her türlü bilimsel savunma anlamında bilimsel çalışmalarımızı yapmamız gerekiyor. Ticaret anlamında da keza aynı şeyleri söylüyoruz. Yani bir toplumun, bir devletin, bir vatanın üzerinde onun güvenliğini sağlayacak. Hani son zamanlarda Filistinlilerin attığı füzelere karşı Demir Kubbe adıyla kendi topraklarını muhafaza eden İsrail, örnek söylüyorum. Türkiye'nin de bu bir milyon kilometre kareyi geçen alanı muhafaza edecek radar üslerine ihtiyacı var. Gökyüzünde bin kilometrelik mesafeyi Rusların elindeki uçaklar vurabiliyor. Bizim bin kilometre, bin yüz kilometre mesafeyi aşabilecek, havadan bize gelebilecek en ufak saldırıyı bertaraf edebilecek ve gökyüzünde saatlerce, belki günlerce kalabilecek İHA'lara, SİHA'lara, insansız muharip savaş uçaklarına ve insanlı savaş uçaklarına ihtiyacımız var. Artık dünya değişiyor. Denizde muhakkak bizim yeni yeni uçak gemilerine ihtiyacımız var. Evet, dünyada belki çok nadir İHA ve SİHA'nın inebildiği bir e, denizde bir uçak gemimiz diyebiliriz artık, uçak gemisi diyebiliriz. Onun bir prototipi diyebiliriz belki. Uçak gemimiz artık yüzüyor. Ve fırkateynlerimiz denizde dosta güven, düşmana korku salıyor. Ama bunlar yetmez. Üç vatan toprağını, üç vatan çevresini muhafaza edecek, koruyabilecek bir donanıma, teknolojiye sahip olacağız. Bunun dışında bu üç vatanda hüküm, hüküm süren insanımızın geçimini sağlayacak, karnını doyuracak, aklını çalıştıracak, üretim alanlarını genişletmemiz gerekiyor. Bu üç vatanın Havada, denizde ve karada, özellikle ve denizde ve karada yeraltı zenginliklerini behemahal ortaya çıkarmamız gerekiyor. Güçsüz bir zamanda kalmak, güçsüz kalmak, bu zamana uygun davranamamak bizi köleleştirir. İsrail kendi uyduruk inançları çerçevesinde vaat edilmiş toprakları elde etmek amacıyla hedeflerini günden güne geliştirirken idealleri olan ve bu coğrafyada, bu bölgede, sadece Türkiye'nin olduğu coğrafyayı kastetmiyorum, Orta Doğu'da, Balkanlar'da, Kafkaslar'da mevcut iktidar olduğu zaman, buraları kontrolü altına aldığı zaman barışı ve huzuru sağlayan Türk'ün daha büyük idealleri vardır. Olmalıdır, olmak zorundadır. Bu noktadan baktığımızda yeni vatan tanımlamamızı yapmalı ve yeni vatan tanımlamasını ilkokuldan itibaren çocuklarımızın kalbine nakış nakış işlemeliyiz. Bilim ruhunu, bilimi bu çocuklarımıza anaokulu sıralarından itibaren bilimin ne olduğunu, ne olması gerektiğini, bilimle beraber nelerin üretilebileceğini kademe kademe öğretmeliyiz. Zengin olmak zorundayız. Güçlü olmak zorundayız. Hamasetle yol yürünemeyeceğini idrak edecek durumdayız. Etrafında sekiz on İslam Arap devleti olmasına rağmen İsrail hunharca, alçakça Filistinli çocukları öldürebilmektedir. İsrail'i bu noktaya getiren uluslararası camiadaki lobi desteğidir. Avrupa devletlerinin İsrail'e verdiği destektir. Amerika'nın verdiği destektir. Çin'in çekimser kalmasıdır. Hindistan'ın olayı görmezden gelmesidir. Bu da neyle ilgilidir? Onu bu noktaya getiren bilime yaptığı yatırımdır. Bugünlerde konuşulan işte İsrail'in İsrail'in nükleer başlıklı nükleer başlıklı silahları. İnsan sormaz mı? Mısır senin neden yok? Suudi Arabistan, Ürdün, Katar, Irak, sizlerin neden böyle çalışmalar yok? Ne, sorulmaz mı? Sorulur. Müsaade edilmedi diyeceksiniz. Gücünüz varsa müsaade edilir. İsrail'in kuruluş tarihi bin dokuz yüz kırk sekiz. Dolayısıyla kıymetli dostlar, artık dünya bilgi üzerinde yükselen, yazılım üzerinde yükselen, teknik üzerinde yükselen devletleri konuşuyor. Bunları sağlayamazsanız istediğiniz kadar dindar olabilirsiniz. İstediğiniz kadar Türk olabilirsiniz. Ama bilim ve akıl sizin rehberiniz değilse, üretmiyorsanız kaybedersiniz. Kaybedersiniz. Bugün o sevgili öğrencimizin sorusu aklımıza geldiğinde Doğu Türkistan'da da, Filistin'de de üreten, bilgiye sahip, güçlü Türkiye ancak söz sahibi olabilir.
Ha, vatandaş olarak samimiyet noktasına gelecek olursak, işini en iyi yapan vatanını en çok sevendir. Samimi olan bir Müslüman en başta kendi üretmeye başlar. En başta Kıbrıs meselesini mesele edinir. Kerkük'ü, Musul'u, Telafer'i mesele edinir. Gazze'yi mesele edinir. Doğu Türkistan'ı mesele edinir. Kıymetli dostlar, tarih korkakları yazmaz. Tarih gerçekten kahraman olanları yazar. Tarih bilime inanmış toplulukların yükselişinden bahsediyor. Diline sahip olamayan, hamasetle, hurafeyle, cehaletin karanlık koridorlarında gezenlerin ise zamanla yok oluşunu tarih kitapları yazıyor, ortadadır. Bakınız, tarih budur. İşte günümüzde gördüğünüz gibi bir gazete var. Şehrimizin kurtuluş törenleri kutlanıyor. Çok ilginç bir gazete. Tabii ki hemen arkasında da Sütçü İmam'ı vermiş. Bu Türkiye Gazetesi'nin Şubat bin dokuz yüz seksen üç Kahramanmaraş eki. Kıymetli dostlar, Şubat ayında Maraş adamı, Maraş'ın insanı Şubat ayından itibaren Maraş'ın mücadelesini konuşur. Niye bunu koydum buraya şimdi? Ne alaka diyeceksiniz? Alaka şudur. Maraş'ın istiklal mücadelesi Şubat'ta başlayıp bitmemiştir. İstiklal mücadelesi Maraş'ın on, yirmi dokuz Ekim'den başlayarak on iki Şubat'a kadar bir fiil devam etmiştir. Yani hazırlık aşamaları vardır. Zorluklara karşı mücadele vardır. Birlik olma meselesi vardır. Daha önceki programlarda söylediğimiz gibi Gaspıralı İsmail Bey'in bahsettiği gibi dilde, fikirde, işte birlik. O zaman işte samimiyet ve samimiyetle çalışma o zaman bir araya gelinirse Maraş nasıl kurtarıldıysa Gazze'de o şekilde kurtarılabilir. Doğu Türkistan da aynı ruhla kurtarılabilir. Aynı düşünceyle, on iki Şubat ruhuyla kurtarılabilir. Ama öncelikle kendi şehrimizden başlayarak ülkemizde bu ruhu yaşatacak hamleler yapmamız gerekiyor. Kıymetli dostlar, vatan tanımlaması değiştiyse bizim de vatanı korumaya dair, vatanı yüceltmeye dair, yükseltmeye dair, vatanı diğer vatanlardan daha müreffeh bir noktaya taşıma adında çalışmaya dair planlarımızın olması, yeni sistemlerimizin olması gerekiyor. O zaman bu çalışmaları başlatırsak, bir an önce başlatırsak, eğitim sistemimizi değiştirir, aklı başında bir eğitim sistemi kurarsak, kültür anlamında, kültür anlamında Öz kültürümüzü, has kültürümüzü ortaya çıkarıp çocuklarımıza, evlatlarımıza bu değerleri aşılarsak farklılıkların olacağına inanıyorum. Kıymetli dostlar, ahlakı olmayan bir toplum yaşayamaz. Etik değerleri olmayan bir toplumun yaşadığı görülmemiştir. Cehaletin kol gezdiği caddeler, sokaklar, insanların yüreklerine, beyinlerine çöken bu cehalet maalesef ki toplumun yozlaşmasına, yok olmasına neden olmuştur. Maazallah bizler toplumumuzu ayakta tutacak değerlere sahibiz. Daha önceki programlarda bahsettiğim töremiz, Türk'ün töresi, yeter ki layıkı ve içiyle anılsın, bilinsin, bu millet yeniden yaralarını kapatır, ayağa kalkar. altı Şubat'ta üzerimize çöken ölüm, altı Şubat'ta üzerimize çöken ölü toprağından bir an önce silkinmeli, ayağa kalkmalı, on iki Şubat ruhuyla destanlar yazmalıyız. Okullarımızda çocuklarımıza dokunmalıyız. Öğretmen arkadaşlara çok iş düşmektedir. Kıymetli dostlar, bu tekrar toparlayacak olursak yeni vatan tanımlamasında kara vatan, mavi vatan ve hava vatan tanımlamasında kafa yormamız gerekiyor. Bu konuya dair okumalar yapmamız gerekiyor. Bu da, bu yapı, bu kafa, bu yeni değişime dair muhakkak okullarımızda, camilerimizde, halkların, halkımızın bir araya geldiği noktalarda gündem maddesi haline getirmemiz gerekiyor. Kıymetli dostlar, bugünlük bu kadar. Bir başka Tarihten Notlar programında bir arada olmak ümidiyle diyor. İyi haftalar diliyorum.